Avukat Zeynel Akdağ'ın telefon numarası üzerinden yüzlerce kişiye mesaj gönderildi. Sözde PTT kargodan geliyordu ve altına da bir link eklenmişti. Hem tıklayan hem de numarası kendisinden habersiz kullanılan avukat mağdur oldu. Peki bu nasıl olabildi ve herkesin başına gelebilir mi? Yavuz Oymak ve Kıvanç Tunçbaş'ın özel haberi.
Siz böyle bir mesaj attınız mı?
Hayır, ben kesinlikle böyle bir mesaj atmadım. İlk defa başkasına ait bir numaradan biz atmışız gibi mesajlar atıldığını gördüm ve bu bir avukat olarak benim başıma geldi.
Avukat Zeynel Akdağ'ın telefon numarasını kullanarak yüzlerce kişiyi dolandırmaya çalıştılar. PTT kargo teslimatı varmış gibi atılan mesajların altına bir de link eklediler. Tek tıkla tuzağa düşenler oldu.
Giden mesaj üzerinden biri dolandırıldığı zaman dolandırılan kişi ilk etapta sizden, mesajı atan numara olarak sizden ve eğer orada dolandırıldıysa parayı gönderen hesap olarak o hesap sahibinden şikayetçi olacaktır. Burada da sizin asıl dolandırıcılarla bir irtibatınız olup olmadığı hususunu savcılık araştıracak. Bu da büyük mağduriyete sebep olacak.
Bu kez dolandırıcılığın geldiği nokta endişe vericiydi.
Bu numaraları yurt dışından paneller aracılığıyla klonluyorlar. Yani numaralar aslına bakarsanız sahte ama sanki o kişiden göndermiş gibi yapıyorlar. Vatandaşlar da numaraları sorgulamadan, isim ve içerikleri araştırmadan doğrudan mesaj ve SMS'lere cevap veriyorlar, linkleri tıklıyorlar.
Mağdurlar mesajların PTT'den geldiğini sandı. Numara ise gerçekte avukata aitti.
Zeynel Akdağ baroya bağlı resmi bir avukat. Bu zamana kadar çok fazla olay gördü, çok fazla olay yaşadı ama kendi başına gelen gerçekten de aklın mantığın sınırlarını zorluyor. Onun telefonundan insanlara çok sayıda mesaj atıldı. PTT adına atıldı, kargonuz var denildi ve geri dönüşler oldu. Yüzlerce, binlerce insan avukatı aradı ve sürekli o bunlarla uğraşmaktan kendi işini yapamaz hale geldi ve adeta hayatı alt üst oldu.
Israrla aramalar, mesajlar gelmeye başlayınca ben bu beni arayan numaralara geri dönüşler sağlamaya başladım. Kendileri benim numaram üzerinden mesajlar atıldığını söylediler. Linkler atıldığını söylediler. Ben o aşamada anladım ki benim kişisel verilerim muhtemelen dolandırıcılar tarafından ele geçirilmiş.
Mağdur avukat en sonunda telefonunu değiştirmek zorunda kaldı. Bir anda şikayetçi olanların muhatabı oldu.
İlk yapılması gereken şey hattın veya numaranın değiştirilmesi olacaktır.
Kişisel verileri hukuka aykırı olarak bir başkasıyla paylaşan veya ele geçiren kişi 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılıyor.
Bu tarz SMS'ler üzerinden gönderilen linklere asla tıklanmamalıdır. Tıklayan vatandaşlarımızın ivedilikle Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunması gerekmektedir.